Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfırdan İngilizce serimize devam ediyoruz. İlk konumuz zamirler. Zamirler arkadaşlar özne durumunda, nesne durumunda, sahiplik durumunda veya kendi anlamına gelecek şekilde kullanılabilir. Şimdi bunların kullanım alanlarını görelim ve ne anlama geldiklerini görelim. I, ben demek. Özne durumunda kullanılır arkadaşlar. You, sen. He, erkekler için o. She, dişiler için o. It, hayvanlar veya cansızlar için o. We, biz. You, siz. They, onlar demektir. Nesne olarak kullanıldıkları zaman arkadaşlar, me, beni veya bana. You, seni veya sana. Him, onu veya ona ama erkek durumlarda. Her, onu veya ona dişi durumlarda. It, onu veya ona hayvan veya cansız durumlarda. Us, bizi veya bize anlamında. You, sizi veya size anlamında. Them, onları veya onlara anlamında kullanılmaktadır. Sahiplik durumundaki ise arkadaşlar my, benim, your, senin, his, erkekler için onun, her, dişiler için onun, its, hayvanlar veya cansızlar için onun, our, bizim, your, sizin, their de onların olarak kullanılır. Myself, kendim, yourself, kendin, himself, kendisi erkekler için, herself, kendisi dişiler için, itself, kendisi hayvanlar veya cansızlar için, ourselves, kendimiz, yourselves, kendiniz, themselves, kendileri anlamında kullanılmaktadır. Gene sahipliğin farklı bir tarzı arkadaşlar. Mine, benimki, yours, seninki, his, onunki, erkekler için, hers, onunki, dişiler için, its, onunki, hayvanlar veya cansızlar için, ours, bizimki, yours, sizinki, theirs, onlarınki anlamında kullanılmaktadır.
Şimdi arkadaşlar zamirlerin anlamlarını gördükten sonra birer de örnek cümlelerde görelim. I am a student. Ben bir öğrenciyim. Arkadaşlar bir ifadesini mutlaka cümle yapılarında kullanmak zorundayız. Yani I am a student demek zorundayız. I am student demeyiz. Yanlış olur bu ifade. Buradaki asıl konumuza gelecek olursak arkadaşlar özne durumunda I ifadesinin kullanımını gördük. Please look at me. Lütfen bana bakın. Me'nin kullanımını gördük. Bana. It is my car. My'ın my ifadesinin kullanımını gördük. O benim arabam. We hit ourselves. Ourselves ifadesinin kullanımını gördük. Kendimize vurduk. This is mine. Bu benimki. Burada arkadaşlar my ifadesiyle mine ifadesindeki mine ifadesi arasındaki temel fark arkadaşlar, my'dan sonra bir isim gelirken mine'dan sonra hiçbir ifade gelmez. Tek başına kullanılır. Çünkü it is mine, this is mine şeklinde kullanılır. Bu benimki anlamındadır. It is my car. O benim arabam. It is your car gibi devam edersiniz ama this is mine, this is yours şeklinde. Yani birkaç tane araba var. O şu benimki anlamında kullanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar genel olarak zamirlerimizi ayrı ayrı olarak e, tekrar bir tablo içerisinde görecek olursak I, you, he, she, it, we, you, they. Bu arkadaşlar özne durumundaki kullanım hali. Me, you, him, her, it, us, you, them. Bu da nesne durumdaki kullanım hali. My, your, his, her, its, our, your, their sahiplik anlamında kullanıldıkları durum arkadaşlar. Kendi anlamında myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. Gene sahiplik anlamında arkadaşlar mine, yours, his, hers, its, ours, yours, theirs. Bunları arkadaşlar bu şekilde aklımızda tutmaya çalışalım. Ama bunları oturup gene listeler halinde ezberlemeye gerek yok. Veya bir şarkı haline getirip kendi kendinize I, you, he, she, it, we, you, they gibi böyle basit şey yöntemler kullanabilirsiniz. Ama oturup böyle e, bence yani ezber seansları yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda kalmasına fayda var. Bunları zaten okudukça fazlasıyla aklınızda kalacağını düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar yeni konumuz olan isimlerin çoğul hallerini veya isimlerin nasıl çoğul yapıldıklarını görelim. İsimlerin sonuna S, E S, I E S veya V E S ifadelerini ekleyerek arkadaşlar çoğul yaparız. Table sonuna S takısı alarak arkadaşlar, yani S takısı alarak çoğul olur. Table, tables. Book, books. Sonuna e, kitap kelimesi sonuna S takısı alarak çoğul olur. Book, books. Kitap, kitaplar. Watch kelimesi sonuna E S takısı alarak çoğul olur arkadaşlar. Watch, watches. Box kelimesi kutu sonuna E S takısı alarak çoğul olurlar. Box, boxes. Kutu, kutular. Baby kelimesi arkadaşlar sonundaki Y düşer, yerine I gelir ve sonra E S takısı alarak arkadaşlar, yani tamamen I E S takısı alarak arkadaşlar çoğul olur. Baby bebek demekken babies bebekler demektir. City şehir, cities şehirler. Baby'de olduğu gibi Y düşer, sonuna I E S takısı alır. Knife kelimesi arkadaşlar sonunda bulunan F harfi V'ye dönüşür ve sonuna E normal kalır ve sonuna S takısı alır. Bu şekilde değişiklik görerek arkadaşlar çoğul olur. Knife, knives, bıçak, bıçaklar. Leaf kelimesi gene aynı şekilde knife'da olduğu gibi sonundaki F ifadesi V'ye dönüşür ve sonuna E S takısı alarak arkadaşlar çoğul olur. Leaf, leaves, yaprak, yapraklar. Genel olarak çoğullarımızı bu şekilde öğrendikten sonra arkadaşlar çoğullarımızda istisnaların nasıl kullanıldığını görelim. Man adam demektir arkadaşlar. Bu kelime ortasındaki A harfi E'ye dönüşerek çoğul olur. Man, men. Woman kelimesi kadın. Gene ortasındaki e, A takısı E'ye dönüşerek çoğul olur. Woman. Woman, woman. Yani kadın, kadınlar. Tooth kelimesi arkadaşlar ortasında bulunan iki O E'ye dönüşerek çoğul olur. Tooth, diş, teeth, dişler. Child kelimesi arkadaşlar sonuna ren takısı alarak e, ne olur arkadaşlar? Çoğul olur. Child, children. Okuması da değişir arkadaşlar. Çocuk, çocuklar. Fish kelimesi balık. Hiçbir değişiklik olmaz arkadaşlar. Tekili de çoğulu da aynıdır. Fish, fish. Bunun nasıl çoğul olduğunu arkadaşlar cümlenin akışından anlarsınız. Balık, balıklar. Sheep kelimesi koyun. Gene değişiklik olmadan arkadaşlar çoğul olur. Sheep, sheep.
Koyun, koyunlar. Bir de arkadaşlar tamamen çoğul olarak kullanılan ifadeler vardır. Trousers, iki bacağı olduğu için pantolon çoğul olarak kullanılır. Her zaman çoğul ifade olarak kullanılır. Glasses, gözlük. Bu da arkadaşlar iki gözlüğü, iki penceresi, iki camı olduğu için glasses olarak kullanılır. Gözlük olarak Türkçe'ye çeviririz arkadaşlar. Ana konularımızı öğrendikten sonra arkadaşlar şimdi de günlük ifadelerimizi, yeni ifadelerimizi öğreneceğiz. Congratulations, tebrikler. Congratulations. With my best wishes, en iyi dileklerimle. Happy birthday, doğum günün veya doğum gününüz kutlu olsun. Cheer up a little, neşelen biraz. Cheer up, neşelen, a little da biraz demektir. Neşelen biraz. Happy New Year, mutlu yıllar. Happy'nin sonuna yeni ifadeler kullanarak arkadaşlar değişik anlamlar katabiliriz. Mutlu yıllar, Happy New Year. See you tomorrow. Yarın görüşürüz. I will be right back. Hemen döneceğim. I apologize. Özür dilerim. I apologize. Never mind. Aldırma. It is my fault. Benim hatam. What a pity. Çok yazık. Ne yazık. Don't worry. Endişelenmeyin. Thanks for coming. Geldiğin veya geldiğiniz için teşekkürler. Not at all. Bir şey değil, önemli değil. Gene arkadaşlar okuma, anlama ve konuşma becerinizi zenginleştirmek ve hızlandırmak için arkadaşlar yeni kelimeler öğreneceğiz. Bu kelimeleri kesinlikle arkadaşlar oturup ayrıca ezberlemek için zaman ayırmayın. Bunları böyle bir iki defa tekrar ettiğiniz zaman zaten aklınızda kalacağını düşünüyorum. Okumalarda çok sık rastlayacaksınız. Ama oturup ayrı kelime kartları yapıp ezberlemenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yellow, sarı. Man, adam. Male, erkek. Boy, erkek çocuk. Human, insan. Woman, kadın. Female, dişi. Girl, kız çocuk. Person, kişi. People, kişiler. Signature, imza. Name, isim. Surname, soyad. Nickname, takma ad. Young, genç. Birthday, doğum günü. Old, yaşlı. Green, yeşil. Adult, yetişkin. Dead, ölü. Alive, canlı. Red, kırmızı. Life, yaşam. Parents, ebeveyn. Yes, evet. No, hayır. Please, lütfen. Lemon, limon. Sex, cinsiyet. Married, evli. Single, bekar. Carrot, havuç. Twin, ikiz. Wife, bayan eş. Husband, koca. Orange, portakal, aynı zamanda turuncu renk anlamında kullanılır. Girlfriend, kız arkadaş. Watermelon, karpuz. Boyfriend, erkek arkadaş. Brother-in-law, kayınbirader. Father-in-law, kayınpeder. Mother-in-law, kayınvalide. Cousin, kuzen. Nephew, erkek yeğen. Niece, kız yeğen. Engaged, nişanlı. Grandfather, dede. Grandmother, anneanne veya babaanne. Kelimelerimizi de bu şekilde öğrendikten sonra arkadaşlar e, konularımızı bitirmiş bulunuyoruz. Bugün öğrendiğimiz konuları arkadaşlar konuşmalarınıza yansıtarak daha da geliştirebilirsiniz kendinizi. Böylece göreceksiniz ki zamanla okuma, anlama, dinleme ve bununla birlikte konuşma beceriniz fazlasıyla hızlanacaktır. Bunun için sık tekrar yapmanızı tavsiye ediyorum ve bunları özellikle konuşmalarda çok kullanırsanız diğer becerilerinize de fazlasıyla yansıyacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.